Allah. İstanbul Köprüsü yapalım mı yine? Neyse yapmayalım. Çok iyi bir silah ya. Yeni günler.
Neredesin göremiyorum seni.
Hmm.
Ben ikiz kulelerin hemen oradayım.
Aa, yalancıya bak. Ben de ikiz kulelerin üstündeyim ona bakarsan. Lan lan.
Senin canın da az.
Yemin et. Hemen cam basıyoruz. İyi söyledim vallahi kral. Adamsın. Ulan roket attı. Sen sık boşuna roketini sık. Vurursun beni aynen. Ya baba yemin ederim. Sinekten kaçar gibi kaçıyorum.
Yes!
Ulan senin ben. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Canım azdı ki. Ya Allah bismillah. Oo, minigun'un olunca şey yapabiliyorsun. Etrafa sıkıyorsun denk gelirse. Bir dakika ben kimi gördüm? Ya hadi minigun al eline. Minigun'ı al. Minigun'ı al. Baba bak otoparkın içindeyim ben, tamam mı? Otoparkın içinden beni... Ya dur bir dur. Dur bir dur dur dur. Ben otoparkın içine giriyorum. Hadi otoparkın içinde oynayacağız. Seni bulacağım otoparkın içinde. Uy, sniper almış. Ya sen beni oradan nasıl vurabilirsin? Akıl almaz hocam ya, akıl almaz. Birinin aklı yok, nasıl alsın? Ya bak şu bak. Şunu bak pıt pıt yaptım, o anda vurdum.
Oğlum ya gaz bitti. Gerçi havaya sıkman şaka mı?
Yani senin o du- duvar duvar dibinden göstermen şaka mı?
Sen ne diyorsun? Ya neyi gösteriyorum ne?
Aa, yanlış yerden gösterdim. Ben biliyorum oradan ucunu, burnunu göstereceğini. Oraya nişan alıyorum.
Hayır, seni vurmam için yapıyorum ama. Oğlum benim keskine ihtiyacım var ya. Bu keskin çok kötü. Aga o dokuz yüz liralık şeyi alsam ne güzel. Ya ya şey dolduruyordum, kenara geçemedim. Meyhala. Sana silahlı saldırı gerçekleştireceğim. Hadi benim minigunla patlat uçağımı. Ama keskin kullanmak yok. Minigunla sadece. Hadi duruyorum burada. üç saniye duracağım. bir, iki, bir bomba atabilirsin sadece. Arkamdan sıksan iyi edersin. Yavaş gidiyorum hadi.
Hay Allah, hepsinde <laughs> şey- şeyi bitmiş mermileri. Allah, ne ara geldim buraya?
<laughs> Ya canım yoktu.
<laughs> Sen, sen ne ara buraya geldin?
Canım yoktu.
Ben hala onu anlayamadım.
<laughs> Bir yöntemle geldim işte. Anladın mı şimdi? Arkana dikkat et bak yine düşersin boşluğa.
Bak baba canına bak canına.
Ama canım yok.
Bir mermi sıksan patlarsın.
Ama yerin altından sıkıyorsun. Olmaz ki böyle.
Sana bir şey bir, bir sır vereyim mi? Bence binaya bak. <laughs> Otoparka iyi bak. Ananı satayım. Ananı satayım. Çıktıktan sonra giremiyorduk değil mi? Şu uçağımı da iki dakika patlatayım. Oğlum bu mermi çok güçlü lan. Vay. Anasını sattım anam.
Neredesin sen ya?
Ya yemin ederim. Ya uçağı oraya kaldırıp koymanın ne anlamı var? Hayır, seviyor musun böyle boktan işleri? Çok boktan bir iş. Hadi baba uçaktan inmeden saldırı yapacağız hadi. üç iki bir başladı. Yerin altına girmek yok. Sen yerin altında mısın hala? Bakmam lazım. Vay uyanık. Sen bunun altındaysan var ya seni.
Çok güzel. Bir dakika, helikopter sesi var. Helikopter sesi biliyorum, helikopter sesi o. Aha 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 harbi de helikopter. Kardeşim helikopter. Helikopterin roketini kullansana akıllım. Heh, ben boşuna patlattım şimdi bu helikopteri. Lan niye patlatıyorum? Ay Allah seni ne yapmaya emi. Ağzına vurdum, ağzına vurdum. Oo, öldün mü lan? Nasıl öldün? He? Tepede doğmuş olamazsın. Tepeden geldi ateş. Ha, aşağıdan gelmiş. Ha, patlat ilk önce, patlat patlat patlat. Gör ölümünü. Oo baba, sesi duydun mu? Sesi duydun mu? Sanki jet sesi gibi. Yaptı. Baba benim canıma bak. Beni vursana. Beni vursana, canım yok. He sağ ol, canım yoktu zaten.
Evet, evet.
E, canım yoktu, niye tövbe tövbe diyorsun? Lan lan lan. Ya oğlum dur ya dur, buna binilmiyor. Birisi bana ateş mi etti bana böyle ki? Baba karakterim mi kör? Telefonun mu kapandı? Bir şey mi oldu?
Göremedim ben.
Onu nasıl göremezsin? Sana ateş ediyorum, hareketsiz duruyorsun. Of, Tokyo Drift başlasın. Aa adam. Selam adam, binsene. Bin bin bak, bir şey yapma, bin şuna. Bin şuna.
Bindim hadi.
Hop bay bay. <laughs> Yazık ya. Uçarak gidiyor ya bu ya. En sevdiğim şey sana şunu yapmak olacak bundan sonra. Neyse ben Tokyo Drift'e devam edeyim. Hop. Hop.
Hadi bin. Baba bu sefer otoparka çıkacağım gerçekten. Bin. Bin otoparka çıkacağım. Ya bin işte bin. Bin. <laughs> Ağzına vurdum. Ağzına vurdum. Kaçtım ki son anda kaçtım son anda. Hadi baba minigunla bak. Yemin ederim bir şey yapmıyorum. Allah Kur'an nimet çarpsın. Bak çok büyük yemin ettim yalnız. Ya baba gram canım kalmıştı. Canım çok azdı.
Benim de az şu anda.
Of ya baba. Bak seni bir bulsam var ya baba. Seni ya. Evet arkadaşlar görüşürüz. Kapatıyoruz. İyi akşamlar.